Akşehir Belediyesi Sağlıklı Yaşam Merkezi'ndeki yarı olimpik havuz bugünlerde çok yoğun. Yarı yıl tatili başında açılan yüzme kursuna katılan öğrenciler yüzmeyi öğrendi. Proje ilçedeki bütün çocuk ve gençleri kapsayacak.
Yaklaşık dört yüz e, kayıt aldık bu sömestr tatili boyunca. Bu öğrencilerimiz bu sömestr tatili boyunca yüzmeyi öğrenmiş oldular. İnşallah bu e, öğretim döneminde de, yaz tatili döneminde de bu devam edecek. Akşehir'de altı ve on sekiz yaş grubundaki tüm gençlerimizin, tüm öğrencilerimizin yüzme öğrenmesini sağlamak hedefindeyiz.
altı on sekiz yaş aralığındaki bütün öğrenciler kursa katılarak yüzme öğrenebilecek. Proje öğrencilerin yanı sıra velilerden de tam not aldı.
Torunumu getirdim. Onun için burayı görmek e, nasip oldu. Çok güzel olmuş, şahane olmuş. Başkanımızı tebrik ederim. Daha çok katılım bekliyorum.
Yeniköy Mahallesi'ne geliyoruz. E, iki tane oğlum var. İkisini de getiriyorum. E, bu e, yüzme kursunu e, çok beğendik. E, Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz bu kursu açtığı için.